Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Öyle de oldu diyorum. Eğer ki beni soracak olursanız hamdü senalar olsun. Çok şükür bin şükür. Sağlığım, sıhhatim, keyfim gayet yerinde. Sizlerle olunca daha da bir mutlu oluyorum açık söylemek gerekirse. Evet, bugün sizler için sizlerden gelen bir istek doğrultusunda, bakın yorumlara bayılıyorum. Yorumlarınıza, her birinizin yorumlarını tek tek okuyorum biliyorsunuz. Ama arkadaşlar mümkün mertebe emojilerinize hayranım. Çok teşekkür ederim. Ama ve lakin mümkün mertebe yazarak duygularınızı ifade ederseniz sevinirim. Çünkü emojileri genelde YouTube yanlış bir algoritma gidiyor herhalde orada, bilemiyorum. İnceleme kısmına atıyor. O yüzden hani yazılı yorumlarınız daha çok bir itibar alıyor, öyle söyleyeyim. Şimdi bir yorumda gelmiş. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Ablacığım en son beni gördükten sonra işte ne hissetti, duyguları ne oldu ya da en son konuşmamızdan sonra diye bir açılım istemiş bir takipçim. Tabii ki her zaman söylediğim gibi bu kanal benim olduğu kadar sizin kanalınız. Sizlerin sayesinde 7 yıldır bu kanalı, bakın 7 yıl, 7 kocaman yıl. Yani ben bu kanalı ilk başlattığımda doğan bebeler 7 yaşında şimdi. Düşünsenize biz de 7 yaşındayız. Böyle yavaş yavaş birlikte büyüyoruz. O yüzden dolayı da sizin kanalınız burası. Siz ne isterseniz, tabii ki kolektife hitap edebilecek gibi şahsi ve bireysel değil. Kolektife hitap edebilecek şekilde ne isterseniz benim de seve seve yapmak boynumun borcu. O yüzden dolayı da bugün öyle bir istek dikkatimi çekti ve bugün dedim ki demek ki kolektifimin böyle bir şeye ihtiyacı var. Beni en son gördükten sonra ya da en son konuşmanız neyse ondan sonra niyet ettiğiniz aklınızdaki kişi ne hissetti, neler düşündü merak edenler varsa hadi o zaman yaklaşın bakalım. Bu açılım sizin için. Evet, hadi bakalım her zaman olduğu gibi Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz canım gönül dostlarıma niyet alıyorum ve her zaman olduğu gibi en doğru cevapları almaya niyet alarak hemen kartlarımızı seçiyorum. Sizler de kartlarıma odaklanın. Şöyle bir rezone olun. Aklınızda, kalbinizde kim varsa önce kendinizi sonra onu bir niyet edin bakalım. En son görüşmemizden ya da en son konuşmanızdan, iletişiminizden sonra neler hissetmiş, neler düşünmüş, neler geçmiş o aklından merak ediyorsanız eğer şöyle bir kartlarıma odaklanarak bu soruyu lütfen sorun. Tabii ki bu açılımlarımın sizlere, bütüne, kolektife ve genel açılımlar olduğunu unutmuyoruz. Eğer ki ben daha bireysel, ben daha kendi şahsıma ait, ben özel bilgilerimi istiyorum diyorsanız videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından WhatsApp iletişim hattımdan bana ulaşabilir. Bireysel danışmanlık için randevu talebinde bulunabilirsiniz. Ve ben mümkün mertebe çok fazla bekletmeden en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlıyorum. Randevularınızı mümkün mertebe yakın bir zamana veriyorum. Tabii ki beğeniler, yorumlar benim için çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum. Beğeniler ve hype puanlamaları kanalım ücretsiz. Bunlar ücretsiz ve Theta Healing his yüklemeli. Yani ilk kez izleyenler. Bakın, Theta Healing his yüklemesi özel bir çalışmadır. Normalde, normal şartlarda ücretli bir çalışmadır ama diyorum kanalım ücretsiz. Benim bu yaptığım çalışma da tamamen ücretsiz. Like işaretine basarken, hype puanlaması yaparken aklında, kalbinde ne dileğin varsa onu bir dilinden geçir bakalım. Şöyle diyebilirsin, işte beni arasın, yazsın, engelleri kaldırsın, evlenelim, evlenme teklif etsin ya da benim hayatıma ciddi gelsin, barışalım, kavuşalım. Ay ne istiyorsan. O dileğini, niyetini ama tabii bir tane hepsini bir arada değil. O niyetini, dileğini tutarak beğeni yapmayı ve tabii ki hype puanlaması yapmayı unutmuyorsun. Ki Makbuş ablanın yapmış olduğu Theta Healing his yüklemesinin çalışmasına ben de katıldım diyerek bu enerjinin içinde yerini alıyorsun. Ve tabii ki süper teşekkürler arkadaşlar, bizden sokak hayvanlarına, haycanlarımıza, mama desteği, barınak ya da sağlıklarıyla ilgili veteriner hizmetlerinde kullanılmak adına bizden gitmekte. Hepsi de faturalı ibraz edilmektedir. Çünkü hep söylediğim gibi Allah şükürler olsun resmi bir iş yapıyorum arkadaşlar. Faturalı ve vergiye tabiiz biz. Bilginiz olsun. Hani ben diyorum merdiven altı tarotçularla lütfen bizleri karıştırmayın. İşini resmi yapanlar ayrılsın. Artık sapla saman birbirinden ayrılsın gerçekten. Ve tabii ki ilk kez izliyorsanız, ilk kez denk geldiyseniz lütfen abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın ki sizler de bu enerjinin içinde yerinizi alasınız ki ben sadece kendi YouTube aileme alma verme dengemi sağlamak adına yapıyorum bu çalışmalarımı. Lütfen abone olarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Tabii ki Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımda lütfen takip etmeyi unutmayın. Sosyal medyada sadece YouTube ve Instagram'dayım. Çok eskiden böyle bir TikTok macerasına atılmıştım ama orasını asla ve asla tasvip etmediğim için yıllar öncesinden de girdiğimiz gibi geri çıktık. Orayla hiçbir bağlantımız yoktur. Bilginiz olsun. Evet. Haydi bakalım, şimdi hazırsanız hemen bakalım. Aklındaki kişiyle en son görüşmeniz, en son konuşmanız ya da iletişiminizden sonra ne düşünmüş, ne hissetmiş bir bakalım. Şimdi öncelikle zaman verelim. Geçtiğimiz ikili zaman dilimi içerisinde zamansız zamana niyetli açılımım. Yani izlediğiniz andan itibaren geçtiğimiz 2 saat, 2 gün, 2 hafta, 2 ay, 2. ay, ayın 2'si, 12'si, 22'si ya da ikili bir saat diliminde aranızda biraz gergin, biraz stresli, biraz böyle sinirli, biraz böyle sıkıntılı bir görüşme, konuşma, yazışma gibi bir eylem gerçekleşmiş. Niyet ettiğiniz kişiyle aranızda ve içinde iki olan bir sürecin içindeymiş ve hatta ve hatta ve hatta da beşli bir zamandan beri de ayrı, dargın, kırgın ya da küskünsünüz. Çünkü aranızda bir sürü sıkıntılar yaşanmış. Şimdi kolektif için gelen bu, siz kendinize göre alıverin buradan. Bu sürenin içinde işte birli zamandır, ikili zamandır, üçlü zamandır. Yani 1 ile 2'nin arasında, hani ikili zamanın içinde olan süreci kastediyorum. Yani 2 hafta öncedir, 2 ay öncedir, 2 yıl öncedir. Yani hani illa zaman çok da uyacak diye kendinizi kasmayın arkadaşlar. Kolektifte 2 yoğunsa 2 geldi bana. Şimdi niyet ettiğiniz kişi bu görüşme ve konuşmanın akabinde ne düşünmüş, ne hissetmiş? Sorumuz bu. Bakın arkadaşlar, şu an niyet ettiğiniz kişi bunun akabinde hemen kafasına bazı hedefler ve planlar koymaya başlamış. Hedefler ve planlar nedir? Örnek veriyorum, işte sizi tekrar kazanmaktır ya da işte sizinle tekrar bir iletişime geçebilmektir gibi gibi gibi, yine kendinize göre alıverin buradan. Ama ve lakin şunu bilin ki sizin yaptığınız konuşmalar ya da sizin söylediklerinizden kaynaklı inanılmaz darlanıp bunalmış. Hatta demiş ki yine bir kaos, yine bir kısır döngü, yine başladık aynı noktaya geldik, yine başladık aynı noktaya geldik diyerek kendi içinde böyle bir stres yaşamış. En çok da şurada şu dikkatimi çekti. Buna rağmen de ay bir özgüven patlaması yaşamış. Kendinde öyle böyle değil. Kendine olan güveni geri gelmiş, sizden daha bir emin olmuş. Yani ama burada bakın güzel olan şey, yine güzel bir şey söyleyeceğim burada sizle ilgili. Şimdi niyet ettiğiniz kişiyle en son konuşmanızda, görüşmenizde ya da iletişiminizde sizin ona karşı son derece dürüst davrandığınızı düşünüyor. Yani ona karşı gerçekten realist bir şekilde, dürüst bir şekilde ve doğru bir şekilde yaklaşım sergilediğinizi söyleyebilirim burada. Çünkü niyet ettiğiniz kişi böyle düşünüyor. Maddiyatla ilgili, özellikle parayla ilgili bir gündem var ise de onu bir kafasında planlamış. Şimdi aranızda bir para alışverişi olmuş olabilir ya da aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz ya da ortak bir iş yapıyor olabilirsiniz gibi gibi, yine kendinize göre alıverin buradan. Çünkü bir parayla ilgili bir kazanç ya da kayıp bir kefeye koymuş, işte kazancım olur, kaybım olur, ne olur gibi o hissiyata kapılmış. Ama şöyle bir şey var. Çok ilginç ki etrafındaki insanların konuşmalarından, davranışlarından demek ki anlattı herhalde. İşte bana en son böyle böyle konuştuk ya da böyle böyle yaşadık gibi bir şeyler artık söylediyse etrafından inandığı, güvendiği ya da ilişkinizi bilen birileri varsa burada biraz onların söylemleri onu üzmüş. Yani sizden yana olmuş olabilirler ya da onu böyle hani istediği cevapları alamamış karşı taraftan ki sıkılmış.
Ama sizin çok hırs yaptığınızı, kıskançça davrandığınızı ve haksız eleştiri ve kınamaya maruz kaldığını düşünüyor. En çok da oyun kısmı ve ortam kısmıyla ilgili problemi var. Şimdi burada sizin ona belki de bana oyun mu oynuyorsun, bana yalan mı söylüyorsun ya da işte ya da şu ortamlara çok fazla giriyorsun gibi gibi konuşmalar yaptıysanız eğer, bakın kendinize göre alın burada. Bununla ilgili biraz canı sıkılmış ve en çok da yine aile bağı, akraba bağı ya da aile ya da akraba gibi gördüğü böyle can bağı olduğu dostlar olur, arkadaşlar olur, iş arkadaşı olur, okul arkadaşı olur gibi gibi kişi ya da kişilerle ilgili aranızda geçen bir konuşma oldu ise ya da bir diyalog, bunu çok içerlemiş, kafasına çok fazla takmış ama haksız bir eleştiri ve kınamaya maruz kaldığını düşünüyor. Sizin hırs ve kıskançlık yaptığınızı düşünüyor ama sonuç itibariyle burada gördüğüm bu konuşmanın akabinde darlanıp bunalmış, kafasına bazı hedefler koymuş, daha bir özgüveni yükselmiş. Hani sıkılmış mı? Evet, çok sıkılmış. Hani burada etrafındaki insanlar derken ben kendi iç dünyasını kendi hiç bilmeyenler için söylüyorum. Hani etrafımızdan hiç kimse bilmiyor diyenler için de kendi iç dünyasında bir hesaplaşma yaşayıp biraz sıkıntı yaşadığını söyleyebilirim. Yani biraz değil, epey bir darlanıp bunalmış. Yani o da pek şu an en son yaşadığınız görüşme ya da konuşmanın akabinde çok da hoşnut değil hayatından. Bakalım şimdi diğer kartlar nasıl cevapla geliyor. Şimdi bakın hedef kartı gene geldi. Şimdi burada maddi olur, manevi olur. Şimdi sizinle ve kendisiyle bağlantılı bazı hedefler koymuş kafasına. Özellikle eğer durağan bir sürece girdiyseniz, hani biraz böyle stabil ilerliyorsa bir şeyler aranızda, o stabilite bozuluyor. Daha böyle bir hareketli, action'lı bir zaman dilimi sizi bekliyor. Şimdi burada sizinle yaptığı en son görüşme ya da konuşmadan sonra şuna çok üzülmüş. Kaçırdığı fırsatlara çok üzülmüş. Gerçekten hayattan zevk almıyor şu anda. Hatta belki de ona bazı teklifler yapılıyorsa o teklifleri bile gözü görmüyor. Şimdi yeni kararlar alma sürecinde biraz böyle etrafındaki insanlarla da çok da geçimli olduğunu söyleyemeyeceğim. Evet, burada bakın maddiyatın da hemen altında geldi. Yine aynı şekilde parayla ilgili bir kayıp ya da bir kazançla ilgili bir paranoyak hale bürünmüş. Şu an biraz böyle kendi hayatında maddi ve manevi cimrilik ve kıskançlık sürecinde gözüküyor.
Evet, fırsatları kolluyor şu anda. Hem de sizinle ilgili daha cesur, daha atak ve yeni başlangıçlarla ilgili de zaten hedef ve planlarla da geldi. Düşünceleri var. Kendini çok daha güçlü hissetmiş en son konuşmanızdan sonra ya da görüşmenizden sonra. Dediğim gibi zaten burada özgüvenin yükseldiğini de görmüştük. Kendini sizin karşısında çok güçlü hissetmiş. Yani evet, şu an bir sorun var ama aramızda da güçlü bir bağ, güçlü bir tutku enerjisi var. Her türlü sen benden vazgeçemezsin düşüncesinde. Sizin bir kere ona manevi olarak desteğinizin çok yoğun olduğunu düşünen ve tabii ki de aşk hayatında ve ilişkinizde size karşı duygularının daha yoğun olduğunu, daha yoğun yaşadığını fark ettiği bir eylem içerisinde, enerji içerisinde ve en son görüşmeniz ve konuşmanızdan ya da iletişiminizden sonra uykusuz geceler geçirdiğini, biraz bir şeylerden korkar hale geldiğini de söyleyebilirim. Evet, burada bir yardım ve destek arayışı içerisinde, belki bilen dediğim gibi birileri varsa onlardan destek istiyor olabilir. Biraz zorluklarla mücadele enerjisinde her şeyi tek başına yaptığını düşünüyor. Evet, bir ayrılık enerjisi hakim, terk edildiğini de düşünüyor bu arada enteresan bir şekilde. Sanki bir şeyleri zamana ve akışa bırakmış, beklediği bir zamanı var ama burada kendine yine diyorum özgüveni çok fazla ama bu özgüvenin içinde de bir hiçlik duygusu yaşıyor. Yani bir boşluk enerjisi içerisinde. En sonki görüşmeniz ve konuşmanızın akabinde böyle bir karar arifesine girdiğini ve bu kararla ilgili de cesur olup bir hamle yapmak istediğini ve yine ısrarla diyorum ki yalnızlığı sevmediğini, yani yalnızlığı derken belki kendi kendisiyle de konuşuyor olabilir burada ama burada sanki hep böyle bir konuşarak, bir diyaloğa girerek biraz böyle fikir enerjisinde olduğunu söyleyebilirim. Evet, sizinle yaptığı en son konuşma, görüşmenin arkasına ya da iletişimin arkasından kendi kendiyle bir mücadele ve savaş verdiğini, kendi beyninde çok sıkıştığını, çok böyle kafasında kendine belki de kavgası ederek işkence ettiğini ve bakın yine diyorum maddiyatla ilgili Bir problem var. Bakın 3 ayrı deste, hatta bu 4. deste hep şey geliyor. Maddiyat, maddiyat, maddiyat. Yani ya aynı iş yerindesiniz ya ortak iş yapıyorsunuz ya bir para alışverişi olmuş aranızda. Yani en son size konuştuğumdan beri de bununla ilgili bir endişesi kesinlikle var. Ama sizinle birlikteyken korunduğunu, özellikle egosunun da çok okşandığını biliyor zaten. Ama burada sanki işte o özgüvenin yükselmesinde de bunun etkisi çok fazla. Sanki biraz böyle belki sevgiyi göremeyen ya da sevgiyi gösteremeyen bir yapıda aklınızdaki kişi. Biraz böyle atalardan gelen karma enerjisi de var üzerinde yoğun bir şekilde. Belki de yaşaması gereken bazı şeyler var. Ama burada bakın, siz her ne olursa olsun en son görüşmenizden sonra şunun farkına varmış. Sizinle arasında gerçekten kutsal bir bağ var. Siz onun için değerlisiniz, siz onun için önemlisiniz. Bunun farkına varmış. Bakın bu da çok önemli bir şey aslında. Ve evet bakın, bakın ya bu kadar olur. Konuşturma kartlarında bile yani ay şoktayım şu anda. Sürekli bir para enerjisiyle gelmesi çok enteresan. Yani arkadaşlar bu aklınızdaki kişiyle en son siz para mı konuştunuz? Ne yaptınız? Maddiyatla mı ilgili, işle mi ilgili konuştunuz? Ne ettiniz? Yani her seferinde bu enerjinin gelmesi biraz parayla ve başarıyla bağlantılı enerjiler içerisinde acele karar almak istemiyor. Dediğim gibi darlanıp bunalmış, hani hep aynı noktaya geldik diyor ya. Bu yüzden dolayı da size böyle hani bir minnoş oyunlarla gelebilir. Hani böyle bir değişimle gelebilir. Bakın ne kadar güzel bir kartla geldi. Mutlu bir yuva. Benim de hakkım, senin de hakkın diyen bir aklınızdaki kişi var. Yani bir mutluluk enerjisi birlikte olduğunuzda yani bunu yakalayabilirdik, yapabilirdik ama bir şeyler işte bu karmaların da etkisidir arkadaşlar, atalardan gelen bir sınav var. Bakın eskiler sınav derdi. Bazen bazı ayrılıklar ya da bazı kırgınlıklar olması gerektiği içindir. Her iki tarafında yaşaması gereken şeyler vardır. Dersler alınır, dersler verilir. Sonra tekrar eğer ki sistem ki Tanrı'nın ellerine bırak diyor son kart.
Eğer sistem, eğer Tanrı, eğer ilahi güç, eğer ki Allahü Teala sizi tekrar bir araya getirecekse zaten her türlü o engeller aşılır ve bir araya gelirsiniz. Ama burada hala kopmayan bir bağ enerjisinin mevcutta olduğunu söyleyebilirim. Yani sizinle en son görüşmesi ve konuşmasının arkasından düşündükleri, hissettikleri genel manada bunlar, ama sonuç itibariyle sizle hala bağının kopmadığı bir enerjinin hakim olduğunu da görüyoruz. Evet canım gönül dostlarım. Bugünlük de benden bu kadar. İyi ki benimleydiniz. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındaydınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.